Merhaba arkadaşlar. on yedi Mayıs itibariyle üçüncü dönem kayıt yenileme, yeni kayıt ve ders seçim işlemleri başladı arkadaşlar. Ve ders seçimi ile ilgili sisteme girdiğinizde arkadaşlar, eğer ki kayıt ücretini daha önce yatırmışsanız ve durumunuz aktif hale getirilmişse, ki bunun için en azından bir gün beklenmesi gerekiyor. Ama yirmi altı ve yirmi dokuz Nisan tarihleri arasında ücretini yatıran arkadaşlarımızın ders seçim tablosu artık görünür durumda. Ee, henüz görünmeyenlerse şu anda arkadaşlar durumunuz ders seçimi yapmaya uygun değildir uyarısı alabilirler. Onların arkadaşlar bir gün beklemesi gerekiyor. Biz burada esas olarak arkadaşlar ders seçim ekranı açıldığında karşınıza nasıl bir tablo çıkacak bunu inceleyeceğiz. Öncelikle öğrenci genel bilgilerinin üç dört altında arkadaşlar kayıt yenileme ve ders seçme tuşu. Onun altında da arkadaşlar ders seçim işlemi şeklinde bakın butonu görüyorsunuz ve buraya tıkladığınızda ders seçimi ile ilgili tablo önünüze açılıyor arkadaşlar. Ben özellikle bu tablodan size bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bakın burada neler var birlikte bir inceleyelim. Arkadaşlar öncelikle görüyorsunuz her dersin başında ders kodları ve ders isimleri var. Ders kodundan da önce arkadaşlar aşağı ok şeklinde mavi oklar var arkadaşlar. Tırnak işareti gibi. Arkadaşlar bu işaretlere basarak zaten ders seçimi yapılıyor biliyorsunuz. Ve, ve arkadaşlar bakın tabloyu açtığınızda eğer ki ortak dersiniz varsa önce ortak dersler görünür arkadaşlar. Şu anda ders seçim tablosunu açtığımız arkadaşımızın ortak dersi var imiş. Bakıyoruz arkadaşlar. Seçtiği dersler arasına bakıyoruz. Evet, bir tane ortak dersi varmış ki o da arkadaşlar aslında muaf olduğu bir dersmiş. Ama muaf olmasına rağmen öncelikle onu kolay görerek Felsefe iki ortak dersini seçmiş arkadaşımız. Ve arkadaşlar önce dediğim gibi ortak dersler, arkasından da seçmeli dersler, onun da altında arkadaşlar muaf olunan ortak dersler karşınıza çıkar. Ve arkadaşlar zamanında mezun olmak için, dönem kaybetmemek için her defasında belirttiğimiz gibi öncelikle varsa ortak derslerinizi seçeceksiniz. Ortak dersleri seçtikten sonra arkadaşlar eğer ki seçtiğiniz derslerin toplam kredisi henüz otuz beş olmamışsa, ki bakın bunu da en altta görüyorsunuz. Şu anda mesela arkadaşımızın seçtiği derslerin toplam kredisi otuz dört.
Eğer otuz beş olmamışsa arkadaşlar ortak dersleri seçtiğinizde o zaman arkadaşlar artık seçmeli derslerden ders seçme işlemine devam edeceksiniz. Ve seçmeli derslerden de seçim yaparak arkadaşlar toplamda otuz dört ki otuz dörtte kalabiliyor ya da mümkünse otuz beş kredilik ders seçimini yapacaksınız. Tabii ki mesleki açık liseli ya da açık öğretim İmam Hatip liseli arkadaşlarımız için bu arkadaşlar kırk dört derse kadar çıkartması, çıkması mümkün. Onlar yüz yüze ders almadıkları için üçüncü dönem arkadaşlar toplam kırk dört kredilik ders seçiminin tamamını, e, bu dersler arasından yapabiliyor. Ve arkadaşlar burada yine dikkat çekici bir şey daha var. Geçtiğimiz yıllarda arkadaşlar bakın seçmeli derslerin kredileri daha düşük iken şu anda arkadaşlar bakıyorsunuz mesela seçmeli Türk Dili ve Edebiyatı bir ve seçmeli Matematik bir derslerini görüyorsunuz. Arkadaşlar kredilerine bakın. E, matematik için on iki, seçmeli Türk Dili Edebiyatı bir için on kredi. Krediler arkadaşlar gördüğünüz gibi ortak derslerin iki katına çıkmış durumda. Normalde Türk Dili Edebiyatı ortak derslerinin kredisi beştir. Ama seçmeli Türk Dili Edebiyatı bir dersinin kredisi on. Bunun neden böyle olduğunu arkadaşlar aslında daha önce bir videomuzda açıklamıştık. Bildiğiniz gibi arkadaşlar birinci dönem online sınavı hemen öncesinde seçmeli derslerin birleştirilmesiyle ilgili bir karar on altı Mart iki bin, on altı Şubat iki bin yirmi bir tarihinde arkadaşlar yayınlanan duyuruyla duyurulmuştu, açıklanmıştı. Ve arkadaşlar hem ders kitapları hem de seçmeli derslerin kredileri iki katına çıkartılmıştı. Dolayısıyla arkadaşlar burada artık ders seçim tablosunda bunu rahatlıkla görebilirsiniz. Yine mesela arkadaşlar bakın normalde matematik derslerinin, ortak matematik derslerinin kredileri bir ve iki için altı, iki ve üç ortak matematik dersi için beş kredidir. Ama arkadaşlar seçmeli matematik dersinin kredisi gördüğünüz gibi on iki. Dolayısıyla arkadaşlar kredi çok ama sorumlu olunan konu da kitap da iki katına çıkmış durumda. Bu sizi şaşırtmasın arkadaşlar. Aksine arkadaşlar bu bir avantaj. Daha az ders ile uğraşıp daha çok kredi elde etmek için bir avantaj. Bakın yine seçmeli tarih bir dersi ki daha önceden arkadaşlar iki tane seçmeli tarih dersi vardı. Şu anda artık sadece bir tane seçmeli tarih dersi var. Ve arkadaşlar kredisi de dörtten sekize çıkartılmış durumda. Aynı şekilde bakın seçmeli kimya içinde, seçmeli biyoloji içinde, seçmeli coğrafya içinde, yani bütün seçmeli dersler içinde aynı şey geçerli. Zaten arkadaşlar çıkmış, seçmeli derslerin çıkmış sorularına baktığınızda kırk sekiz farklı seçmeli ders görüyorsunuz.
Ama arkadaşlar bugün ders seçim tablosuna baktığınızda ya da e, Açık Öğretim Lisesi'nin yayınladığı duyuruya baktığınızda arkadaşlar sadece yirmi dört tane seçmeli dersin kaldığını görüyorsunuz. Ders sayısı azaldı, kredileri iki katına çıktı ama dediğim gibi kitaplar da iki katına çıktı. Peki çıkmış soruları çözerken neye dikkat edeceksiniz? Arkadaşlar örneğin seçmeli Türk Dili ve Edebiyatı bir dersi için geçmiş yılların seçmeli Türk Dili Edebiyatı bir ve iki derslerinin çıkmış sorularını çözeceksiniz. Eğer seçmeli Türk Dili Edebiyatı iki dersini seçerseniz o zaman da arkadaşlar geçmiş yılların seçmeli Türk Dili Edebiyatı üç ve dört dersinden çıkmış sınav sorularını çözmeniz gerekiyor. Biz arkadaşlar yeri gelmişken belirtelim, açık tercih nokta com olarak e, açık lise uygulamamızda bu birleştirmeyi yaptık. Ve dolayısıyla arkadaşlar hem test çözmek hem de soru aramak için açık tercih nokta com'da örneğin seçmeli e, Türk Dili Edebiyatı bir dersini açtığınızda ya da seçmeli coğrafya bir dersini açtığınızda geçmiş yılların arkadaşlar hem bir hem de iki derslerinin sorularını görüp hem soru aramayı hem de soru çözümlerini orada rahatlıkla tek ekranda yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdilik arkadaşlar videomuza burada noktayı koyuyorum. Umarım seçmeli derslerle ilgili kafanız biraz daha aydınlanmıştır. Ve ders seçim tablosu konusunda arkadaşlar kafanız biraz daha aydınlanmıştır. Özellikle hangi dersler seçmeli ders diye soran arkadaşlarımız aslında en garantili cevap, en kesin cevap işte bakın burada. Demek ki ders kategorisi kısmına baktığımızda ortak ve seçmeli dersleri rahatlıkla burada görebiliyoruz. Evet, bunu tekrar belirttikten sonra şimdilik arkadaşlar hoşça kalın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Sorularınızı mutlaka yorumlarda sorun. Hepsini arkadaşlar teker teker okuyup cevaplandırıyoruz. Hiç endişeniz olmasın. Biz yardımcı olmak için her daim buradayız. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.